Piyasalar yeni haftaya birkaç haber akışıyla başladı. Bunlardan birisi Avrupa Birliği'nin Rusya'nın petrol ihracatını kısıtlamaya yönelik çabalarıydı. Yeni yaptırımların içerisinde bankacılık sektörüne ilişkin adımlar da öne çıktı. Bunun yanında Hindistan'da bir rafineriye ilişkin yine Rusya ile ilişkili olması nedeniyle bir yaptırım da ortaya çıktı. Bunun dışında A B D Başkanı ile Powell arasındaki gerilim devam ediyor. Bununla ilgili hukuki süreçte A B D Başkanı'nın Powell'ı görevden alma gibi bir durum olmadığı sonucu ortaya çıkıyor. Ancak yine de bunun dolaylı yoldan olabilme ihtimaline karşı değerlendirmeler de yapılıyor. Genel olarak görüş, Powell'ın görevden alınması durumunda bile güven kaybına ek olarak Fed'in politikasının değişmeyeceği yönünde bir çıkarım da sağlanmış durumda. Ancak bu süreç yakından takip ediliyor. Haftaya başlarken pazar günü Japonya'nın parlamentosunun üst kanadında gerçekleşen seçimler de takip edildi. Burada Liberal Demokrat Parti'nin çoğunluğu kaybettiği görüldü ancak başbakanın istifaya yanaşmadığı da takip edildi. Çin'de bir ve beş yıllık faiz oranlarında piyasa beklentisine paralel olarak herhangi bir değişiklik gerçekleşmedi. Haftanın devamında iki önemli Merkez Bankası beyanatını takip ediyor olacağız. Bunlardan birisi Avrupa Merkez Bankası olacak. Avrupa Merkez Bankası'nın bir tarafta güçlenen euro ile birlikte oluşan dezenflasyon süreci ve yeni tarifelerle birlikte oluşacak büyümede baskı dengesiyle birlikte herhangi bir değişiklik yapmaması bekleniyor. T C M B tarafındaysa piyasa beklentisi ve bizim de araştırma departmanı olarak beklentimiz üç yüz baz puanlık faiz indirimi gerçekleşebileceği yönünde. Ancak genel piyasa beklentisinin de iki yüz elli üç yüz baz puan indirim aralığında olduğunu söyleyebiliriz. Fakat burada daha da önemli olabilecek konu bankanın bundan sonra faiz indirimlerinin devamının gelip gelmeyeceğine ilişkin açıklamaları ve bu indirim şartları için neler gerekebileceğine ilişkin tanıları olacak. Ek olarak da yine Perşembe günü olmak üzere Avrupa'dan A B D tarafına kadar imalat ve hizmet P M I verilerine ilişkin öncü dataları takip ediyor olacağız. Bu da hem enflasyon tahminleri hem de büyüme tahminleri için öncü göstergelerden biri olarak takip edilebilir. Piyasalar için önemli bu dönemde siz değerli yatırımcılarımızın G C M Trader aktif olarak kullanarak yatırımlarınızı yönetmenizi tavsiye ederiz. Zamanında doğru stratejilerle hareket etmek başarılı yatırımların anahtarıdır.